Arkadaşlar merhaba, 29 Aralık Pazar ABD Gulfstream Park'tayız. 9 koşuluk bir program var. Birinci koşu 20.20'de başlıyor. Bir maiden satış koşusuyla 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 tapeta'da start alacak. Koşu 12.500'lük bir maiden satış koşusu, 25.000 dolar toplam ikramiyesi var. 11 numaralı Starship Augusto ile başlayacağız. Kariyerin ilk startında da bir ikinciliği bir de üçüncülüğü var. 12.500'lük maiden satış koşularında 1670 ve 1700 tapeta pistlerdeki bu koşularında. Bir numaralı High Prince, o da son iki startında tabelada yer bulmuş bir isim. 1600 çim, 1670 tapetada Irad Ortiz Jr. ile start alıyor bugün. 9 numaralı Kryptonium Jorge Ruiz ile start alacak. Önceki startında 1700 tapetada bir ikinciliği var. 3 numaralı Starship Magellan Emisael Jaramillo ile start alacak olan bir isim. Biraz zor bir koşu. Fazla isim yazmakta fayda var burada. 12 numaralı Fredericksburg Tyler Gaffalione ile start alacak bir Bolt di Oro yavrusu. 4 numaralı First Shot Fire David Egan'la ve 10 numaralı Newton Blues, 5 numaralı Victory My Victory Song'la Eküri Mr. Scotty yavrusu Jose Morelos'la bu koşuda yazılabilir bu ayakta. İkinci koşu bir satış koşusu, 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 kumda start alacak. Koşu 6250 dolarlık bir satış koşusu, 22.000 dolar toplam ikramiyesi var. 2 numaralı Dove In Charge Kantaros yavrusu Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Son startında 1200 kumda bir ikinciliği var. 6 numaralı Defended Lionel Reyes'te start alıyor. O da 1200 kumdaki son startındaki satış koşusunu 1.12.12 ile yaklaşık bir boy farkla kazanmış. 5 numaralı Madness Micah Husbands'da start alacak olan bir isim, üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Bütçeniz müsaitse 7 numaralı Kiki Love yazılabilir. Luis Saez'de önceki startında bir ikinciliği var. Dove In Charge'ın önünde 1200 kumda. Üçüncü koşu bir maiden koşu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 çimde start alacak. Koşu 60 binlik bir maiden koşu. Toplam ikramiyesi 2 numaralı Duration'la başlayacağız. Bir Mitol yavrusu Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 5 numaralı Den. O da üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Kariyerin iki startında 1700-1600 çimde tabelada yer bulmuş bir isim. 8 numarada Beach Gold Joe Bravo ile start alacak. O da iki önceki startında bir ikinciliği var. Bugün koşuyla eşdeğer bir koşuda. Bir boydan az bir farkla 1670 çim pistten kuma alınan koşuda bir numaralı Mystic Performance Kariyerinin 4 startında 2 üçüncülük, bir de ikincilik elde etmiş. 3 kez tabelada yer bulmuş. Tapeta ve çim pisti uzun mesafede Edgar Zayas'la start alıyor bugün. Bütçeniz müsaitse 4 numaralı Mustahit Medaglia di Oro yavrusu Tyler Gaffalione ile ve 3 numaralı Act of Unity iyi dişildikten sonraki ilk startında ve üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim yazılabilir bu maiden koşuda. Dördüncü ayak ikinci altılı ganyan ilk ayağı 21.49'da başlayacak. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1670 Tapeta'da start alıyor. 12.500'lük bir satış koşusu, 26.000 dolar toplam ikramiyesi var. 2 numaralı Musical Journey ile başlayacağız. 1670 Tapeta'daki önceki startındaki favori olduğu 8.000'lik satış koşusunu 1.42.11 ile 10.5 boy farkla kazanan bir isim. Daha sonra 5 numaralı Citrus Bell'de Edwin Gonzalez de start alıyor. O da son iki startında 1700 Tapeta'daki maiden koşuyu 1.45.13 ile favori olduğu son starttaki satış koşusunda 3 boydan fazla bir farkla 1700 Tapeta'da yine 1.44.85 ile kazanmış bir isim. Son olarak 1 numaralı Singing Sandra yazılabilir bu ayakta Edgar Perez ile. Geldik 5. koşuya. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1000 Tapeta'da start alacak. Zor bir koşu. 12.500'lük bir satış koşusu. 26.000 dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Split Strike ile başlayacağız. Nispeten 1-2 tık üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Luca Panici ile start alacak. 2 numaralı Hours for Sure son startındaki üçüncülüğü bir boyun farkıyla 1100 Tapeta'da 16.000'lik satış koşusunda. 8 numaralı Painted Blue son startında bir ikinciliği var. 1100 Tapeta'da Edgar Zayas'ta start alacak. 6 numaralı Breezer aynı koşuda Painted Blue'nun arkasında bir üçüncülüğü var son startında. 7 numaralı Frison, Leo Gutierrez ile start alacak. Son startında da bir ikinciliği var. 1000 Tapeta'da bütçenin müsaitse 4 numaralı Untroubled Emisael Jaramillo ile yazılabilir bu ayakta. 6. koşu. 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1400 kumda bir maiden koşu. 65 binlik bir maiden koşu. Burada da 120 binlik oldukça üst grup bir koşudaki son startında 1200 kumda sonlardaki ataklarıyla ikinciliği yakalayan No Sleep Till Brooklyn mesafenin 200 metrede artmasıyla bence Edgar Zayas da bu grupta bu koşuyu kazanmaya en yakın isim. 7. koşu opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1000 çimde start alacak. Koşu 25 binlik bir şartlı satış koşusu, 61 bin dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Cheese Master'la başlayacağız. Chessmaster son startında yarım boy farkla bir ikincilik elde etmiş. 1100 metre çim pistteki 32 binlik satış koşusunda Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Bugün 9 numaralı Bonus Move iki önceki startındaki maiden koşuyu 6 boydan fazla bir farkla favori oldu. 1000 çimde 55-12 ile kazanmış. John Velazquez de start alacak bugün.
10 numaralı Top Gold Micah Husbands'la start alıyor. Son iki startındaki şartlı satış koşularını 1000 çimde 55-13, 1100 tapeta'da da 1.03.01'lerle kazanmış. 7 numaralı Speed Figures'da önceki startındaki maiden koşuyu yaklaşık 2 boy farkla 1100 çimde 1.03.23'te kazanmış. Luis Saez de şansını deniyor bugün. Bütçeniz müsaitse 2 numaralı Cruisin' Man Edgar Perez de üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim ve 4 numaralı Street Road son startındaki üçüncülüğü bir boy farkla 1000 metre çim pistte David Egan'la yazılabilir bu ayakta. Geldik 8. koşuya. Bir maiden satış koşusu. Bu da zor bir koşu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşu 25 binlik bir maiden satış koşusu, 36 bin dolar toplam ikramiyesi var. 8 numaralı Sioux'la başlayacağız. Kariyerin iki startında da 1200 ve 1400 kumda ikincilikleri olan bir isim. 3 numaralı Mohawk River Luis Saez'le start alacak. Son startında bir ikinciliği var 1300 kumda. 9 numaralı Ben Hero aynı koşuda Mohawk River'ın arkasında bir üçüncülük elde etmiş son startında. 7 numaralı Sharpazano David Egan'la, 6 numaralı Talbingo Classic Empire yavrusu kariyerin ilk startında Irad Ortiz Jr.'la, 5 numaralı Vertoren'de bir Kozan yavrusu Edgar Zayas'ta, son olarak 4 numaralı Focusing Jorge Ruiz'de önceki startında yarım boy farklı bir ikinciliği var. 1400 metre çim pistten kuma alınan koşuda bu koşudaki önerdiğim isimler. Geldik son ayağa, bir handikap koşu. 3 yukarı dişi İngilizler mahsus 1800 tapeta'da start alacak. Koşu 100 binlik bir handikap koşu. 1 numaralı Marquette Contrary ile başlayacağız. Son starttaki 75 binlik bir koşuda, handikap koşuda ikinciliği var. Bir boydan az bir farkla at başı olmuşlar. Mark Picciotto ile Sand and the Sea, Sand and the Sea'de 7 numara Limes Map yavrusu son startında Marquette Contrary ile at başı ikincilikleri olan isim. Son olarak 2 numaralı Literate, <clears throat> pardon, 1700 tapetedeki son startındaki favori olduğu satış koşusunu 1.46.16 ile kazanmış. Bütçenin müsaitse 6 numaralı Lucky Combination ilave edilebilir. Bu ayakta son 4 startında 1700 çimdeki maiden koşuyu 1.42.23, 1800 tapetadaki satış koşusunda 1.50.43'lerle kazanmış bir isim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım çalışma. Yeni çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk ayakta 11 numaralı Starship Augusto, 1 numaralı High Prince, 9 numaralı Kryptonim, 3 numaralı Starship Magellan, 12 numaralı Fredericksburg, 4 numaralı First Shot Fire ve 5 numaralı My Victory Sangan Accuracy, 10 numaralı Gotham Lose. İkinci koşu 2 numaralı Dove in Charge, 6 numaralı Defended, 5 numaralı Madness ve 7 numaralı Kiki Law.
Üçüncü koşu 2 numaralı Duration, 5 numaralı Den, 8 numaralı Beach Gold, 1 numaralı Mythic Performance, 4 numaralı Mustard ve 3 numaralı Act of Unity. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 21.49'da başlıyor. 2 numaralı Musical Journey, 5 numaralı Citrus Belle, 1 numaralı Singing Sandra. Beşinci koşu 5 numaralı Split Strike, 2 numaralı Hours for Sure, 8 numaralı Painted Blue, 6 numaralı Breezer, 7 numaralı Frisson, 4 numaralı Untroubled. 6. koşuda 1 numaralı No Sleep Till Brooklyn tek olur gibi gözüküyor. 7. koşu 6 numaralı Chess Master, 9 numaralı Bonus Move, 10 numaralı Tap Pop Gold, 7 numaralı Speed Figures, 2 numaralı Cruiser Man ve 4 numaralı Street Road önerdiğim isimler. 8. koşu 8 numaralı Sioux, 3 numaralı Moak River, 9 numaralı Ben's Hero, 7 numaralı Sharpazano, 6 numaralı Talbingo, 5 numaralı Verteorian ve 4 numaralı Focusin. Son koşuda 1 numaralı Mark Quit Contrary ve 7 numaralı Sendency son startlarında at başı ikinci olan isimler. 2 numaralı Literate ve 6 numaralı Lucky Combination önerdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Diğer abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir pazar ve bol şans diliyorum.